Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Öğretmenler bizim için bazen sevgi dolu bir anne, bazen her türlü zorluktan koruyan cesur bir baba, bazense en yakın sırdaş olmuştur. Bizler de bugün Pınarbaşı halkına öğretmenler onlar için ne ifade ediyor sorusunu sorduk. Keyifli seyirler dileriz. Öğretmen deyince aklınıza ne geliyor?
İlk önce Atatürk gelir benim aklıma öğretmen. Öğretmenler baş tacımızdır. Her şeyi onlardan öğrendik. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Öğretmenler gününüzde geliyorsa kutlu olsun. Hepinize başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çünkü biz çocuklarımıza baş gelemiyoruz ama siz terbiye ediyorsunuz, öğretiyorsunuz. Yani bizden iyi bakıyorsunuz. Teşekkür ederim size.
Öğretmenler çok kıymetlidir yani. Ya zaten şu anda üniversite öğrencisiyim. Yani en baştan beri bize her zaman çok fazla değer veren ve bilgi veren o yani.
Öğretmenlerimiz çocuklarımızın geleceği demektir. Yani biz çocuklarımıza açıkçası hiçbir şey veremiyoruz. Öğretmenlerimiz ne verirse onunla gidiyorlar. Zaten onların başarısı öğrencilerin de başarısı oluyor. Türkiye'nin de geleceği için de öğretmenlerimiz en öncelikli mesleklerden birisidir yani.
Öğretmen deyince çocuk yetiştiren kültürlü, ne bileyim önce köy okulları vardı. E, köylülere e, aydınlık olan öyle bir kişiydi yani öğretmenlik. Benim eşim de öğretmen.
Öğretmen deyişin eğitim geliyor aklımıza. Çalışkan bir öğrenci geliyor, iyi bir öğretmen geliyor. Ondan sonra ataması olmayanlar <laughs> ataması olması geliyor. İki tane çocuğum var, atanamadı.
İnşallah,
He, inşallah onlar da atansın. Öyle başarılar diliyorum.
Öğretmenlik deyince aklıma her şey gelir. Eğitim gelir. İnsanları varoluşu gelir. Ee, eğitim olmadan hiçbir gelişme olmaz.
Çok seviyor. Çok başarılar. Allah yokluklarını vermesin, ne diyeyim.
Öğretmen deyince kimse okumayı yazmayı bilmez abla. Onlar olmazsa sıkıntı yani.
Öğretmen deyince eğitici, öğretici, çocukluğumuzdan kalan sevdiğimiz bir meslek dalı, sevdiğimiz insanlar geliyor. Allah yardımcıları olsun, Allah emeklerini boşa çıkartmasın derim.
Öğretmenlik deyince anadan babadan öte öğretici geliyor.
Öğretmenlik deyince e, ne gelir? Öğrenci sevgisi gelir aklıma bence, benim aklıma. Ondan sonra e, öğren, e, öğrencilere hayatı öğretmek gelir. Ondan sonra e, bence iyi olan her şey gelir yani içinde.
Normalde bir çocuğumuzdan baş gelemezken onlar otuz tane kırk taneden baş geliyor. Yani bu ülkenin aslında en büyük emektarlarından birisi. Ailenin temelini kuran da onlar, öğretimi veren de onlar, eğitimi veren de onlar. Annenin babanın yapamadığını çoğu zaman yapan onlar. O yüzden bu ülkenin en büyük emektarı öğretmenlerdir.
Var. Her şey onlardan öğreniliyor. Her şeyi onlara borçluyuz.
Öğretmen her şey aklıma eğitim ya. Yani Ee, bir insanın doğumundan ölümüne kadar e, hayat istikametini çizen belletmen öğretmen ya. Yani ben öğretmenleri babam gibi görürüm yani, öyle söyleyeyim. İnanın, emin olun bak. Babam gibi görürüm öğretmenleri. Benim öğretmenlerim çok değerli. Bak ben hala öğretmenlerimle de görüşürüm. Ee, hepsinin de ellerinden öperim, severim yani. Gerçekten söylüyorum bunu, samimi söylüyorum yani. Öğretmen demek hem ülke demek, vatan demek benim için yani. O kadar çok severim yani.
Sevgi geliyor. Mesela öğrenmek geliyor. Öğretmenlerimi çok seviyorum.
Ne geliyor? Bana bir harf öğretinin kırk yıl kölesi olurum. Başka ne diyeyim yani? Öğretmenlerimize Allah yardım etsin. Fidan yetiştiriyorlar. Allah yardımcılar olsun, ne diyeyim. Hele şu zamanlarda. Allah kolaylık versin.
Kelimeyle ifade edilmez ablacığım. Başbakanı, cumhurbaşkanı, futbolcusu, bütün herkes öğretmenin elinden geçer. Bir anne, bir baba nasıl yani evladını yetiştiriyorsa dünyayı yetiştiren de öğretmendir. Öğretmenlerin elinden öpmek lazım. Öğretmenler yani başımızın üstünde, yani saygıyla önlerinde eğilmemiz lazım.
Öğretmenler bize örnek oluyor. Öğretmenleri çok seviyorum.
Geleceğimiz açısından öğretmen etki alanı aileden bence daha çok. Çünkü eğitim olmadıktan sonra yeni gelen neslimiz geleceğine yön vermez.
Hı hı.
Öğretmenler, Öğretmenler Günü ayrıca yirmi dört Kasım kutlu olsun her bütün öğretmenlerine. Benim çocuklarım da hepsi okuyorlar. Hatta psikolog çocuğum var benim. Hı hı. E, hepsi de çocuklarım şu an okuyorlar. Öğretmenlerin emekleri boşa sarf etmesin. Çok güzel öğretmenler. Eğitimlerini biz çok biz beğenerek seviyor. Çocuğumu yetişen öğretmenlere ne diyeyim? Allah uzun ömürler versin. Herhangi kazadan beladan korusun. Herkese aslında.
Temel onlardan oluşuyor. Öğretmenlerimiz nasıl yetişirse biz de öyle iyi devam ederiz ablacığım.
Benim kızım yatılı okula gidiyor. Çok memnun vallahi. Gerek öğretmenlerden olsun, gerek devletten olsun. Çok memnunlar. Biz de ayrıyeten teşekkür ediyoruz.
Öğretmenlerimizden iftihar ediyoruz. Ellerine, emeklerine sağlık.
Biraz da yani veliler ellerinden geleni yapsınlar bir zahmet.
Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Hele de bu korona sürecinde, pandemi sürecinde hepsine yardımcısı olsun diyorum işte Allah. Başarılar diliyorum.
Öğretmenlerimizi bizlere okutan, bizlere büyüten hepsinin ellerinden öpüyorum. Öğretmenler Günü kutlu olsun. Bu güzel günlerinde, bu özel günlerinde. İnşallah bundan önce yaptıkları gibi bundan sonra da yavrularımızı, evlatlarımızı hür nesiller yetiştireceklerine inanıyorum. Tekrar tekrar Öğretmenler Günü kutlu olsun. Ulu Önder Baş Öğretmen Atatürk'ün izinde inşallah.
Çok güzel etkiliyor. Bize anne babamız gibi davranıyorlar. Bizi mutlu ediyorlar. Bizim iyiliğimiz için çabalıyorlar.
Yani onların yanında kendimi zor hissetmiyorum, mutlu hissediyorum. Bizim için çabalıyorlar. Yani yardım ediyorlar.
Allah öğretmenlik demek fedakarlık isteyen bir iş. Yani dünya genelinde her yerde yani. Anadan babadan sonra öğretmenlik gelir. Çocukların yetişmesinde öğretmenliktir yani. Yani iyi bir meslek ya. Diyebileceğim bu kadar. Allah razı olsun öğretmenlerimizden.
Hepinizin öğretmenler günü kutlu olsun.
Bütün öğretmenlerimizin öğretmen günü kutlu olsun. Hepsine saygılar sunuyorum.
Bütün öğretmenlerime saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'ım işlerini güçlerini rast getirsin.
Bütün öğretmenler günü candan kutlar. Bütün öğretmenlere saygı ve sevgilerimi sunarım.
Öğretmenlerin günü kutlu olsun.
yirmi dört Kasım'da bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'ne kutlu olsun.
Bütün öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Onlar iyi ki varlar. İyi ki bize eğitim veriyorlar.
Bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Hepsinin eline emeğine sağlık ve çok teşekkür ediyorum. Öğretmenler Günü kutlu olsun hepsinin.
Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlu olsun.
Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Öğretmenler Günü'nü kutluyorum hepsinin. Allah başarılar diyorum, daim eylesin bütün öğretmenlere.
Öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Ücretler de bol olsun.
Bugün Öğretmenler Günü herhalde. Öğret tüm öğretmenlerin gününü kutlarım ablacığım.
Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Tüm öğretmenlerimi çok seviyorum. Hepsinin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Ee, biz pazarcılar olarak yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü, Atatürk'ün hediye ettiği Öğretmenler Günü'nü, e, bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun diyorum. Ee, başarılarının devamını diliyorum. Nice iyi nesiller yetiştirmek dileğiyle diyorum.
Onlara mutluluk ve büyük başarı diliyorum. Teşekkür ederim çocuklarımıza eğittiği için. Allah razı olsun.
Öğretmenler günümüz kutlu olsun.
Bütün öğretmenlere çok teşekkür ediyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Bütün e, öğretmenlerimizin gününü kutlarım. Başarılar dilerim.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Başta canım eşim olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Buradan bütün öğretmenlerimizi saygıyla selamlıyorum ve bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Buradan bütün öğretmenlerime, öğretmenlere saygılarımı sunuyorum. Öğretmenler Günleri de kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim sizlere.